İnden cinden yaratıktan korktuğumuz yetmedi. Bu sefer de kendimizi aşıp anime kızından korkalım dedik. Bu biraz anime oyunu olacak. Buradan bütün Japonlara selam olsun. Konnichiwa. Şimdi oyunumuz bir korku oyunu. Pek öyle durmasa da oyunun konusunu hızlıca özetleyeyim bildiğim kadarıyla. Miside diye bir oyun oynayacağız. Bir arkadaşımız bize bunun linkini açacak. Süper lan bu diyecek filan. Sonra biz de oyunun bağımlısı olacağız. Yavaş yavaş karakterin içine girmeye başlayacağız. Sonra karakter bizi bir şekilde, oyunu hiç oynamadığım için bilmiyorum, oyunun içine çekecek. Ve oyunun içinde bu karakter bize ilginç ve korkunç şeyler yapacak. Daha da ayrıntılı anlatmayayım. Oyunu da izlerken öğrenirsiniz. Önce bir beğeniyi de salla da peşine. Sonuna kadar herkes izlemiyor. At bir tane. Hadi başlıyorum. Başlamadan bu ne lan bu kıyafetler mıyafetler? Aa, bunu yapabiliyoruz muyuz? Bu ne? Vampir. Üh. Ne? Yarağa benziyor lan. Bu nasıl kıyafet? Bu da mevcut değilmiş. Normal anime kızı olsun bizimki. Yeteri kadar ürkünç. Ne oluyor? Bir şey değilmiş. Yeni oyun deyip başlıyorum. Gün 1. Ne bu? Bizim odamız mı? Ahi Asto sunar. Bir yeni mesaj. Mesaja bakalım. Arkadaş amına koyayım bu yeni oyuna bak. Bayılacaksın. MK mı diyor lan? Siktir et. Yükle bakayım. Oyunu aç. Evet. Oyuna giriyoruz.
Selam, ben Mita.
Aleykümselam. Şimdi biz buna isim vereceğiz.
Senin adın ne?
Benim adım ne? Şimdi ben bunun manitası olacaksam uyumlu bir şey yapmam lazım. Kızı da çok korkutmamam lazım. Böyle normal bir isim yapalım. Çılgın Mithat. Heh, Mithat böyle yazılmıyordur eminim. Mithat'tır o amına. Bilmiyorum, hiç Mithat olarak tanıdığım olmadı. Varsa yoruma yazsın da öğrenelim nasıl yazılıyor.
Tanıştığıma memnun oldum.
Mithat de lan bana. Çılgın Mithat de. Arkadaşlar öyle der. Sen daha yakınsın. Ne amlı mamlı konuşma lan. Ya.
Aceleyle çıktığım için etrafı biraz dağıtmışım da. Temizlememde yardımcı olur muydun acaba?
Olurum yavrum. Olurum, sen iste. Gel bakayım ne yapacağız? Kıyafetlerini kirliye mi atacağız? Tamam. Eteğini attık, tişörtünü attık, pantolonunu attık.
Şortum varmış. Şortunu attık. Çoraplar. Bunları ben cebime koyup saklasam olmuyor mu? İlla açacağız yani. Ay çok sevindi lan. Çok sevindin.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim bebeğim. Gün 2. Her gün bunu mu oynayacağız lan? Tam sapık 31'ci valla.
Karnım gurulduyor.
Oo, gerçekten mi?
Çok açım.
Yarrağımı ye.
Tavuk çorbası için malzeme alır mısın?
Alırım yavrum. Ne demek? Alırım. Nereden alacağız? Ha, burada market. Tamam. Bu mu tavuk çorbası?
Her şeyi almışsın.
Ne, bir tane şey aldım kerametiz.
Hadi birlikte pişirelim.
Tamam yavrum. Şimdicik patatesten başlayalım. Böyle tık tık. Ulan ne kadar iyi aşçıyım bak. Gerçekte de çok iyi yemek yaparım, bilginiz olsun. Maşallah. Ama patatesin kabuklarını soymadan. Bunları böyle ince ince keseceksin ki böyle ağza gelmesin. Güzelce keselim şunları. Ya bunun sonuna tıklasam olmuyor mu ya? İlla böyle. Bu ne lan, daha avucu kesmedik.
Bugün taşınabilir bir televizyon almayı planlıyordum. Antenli küçük bir tane. Yürüyüşler için birebir değil mi?
Evet. Yani cebinde antenli televizyon mu taşıyacaksın sen? Bilmiyorum, 2025'teyiz ama.
Bu arada oyun oynayarak para kazanabilirsin.
Allah Allah.
Benim için o televizyonu alırsın değil mi?
Alırım, iyice babet köpeğine döndük bize. Valla. Neymiş bu oyunlar? Bunlar. Kaç para enerji mi götürüyor bizde? Yani 20 enerji var. Şuna bir bakalım. Ne yapacağız? Vidalarını mı sökeceğim bunu? Bakayım. Bu nasıl iş lan? Ha, bayağı aynı şekilde bunları yapacağız. 1, 2, 3, 4. Kolaymış lan. Keşke gerçekte de işler böyle olsa. İyi de para verdi ha. Kaça bulduydu lan bu televizyonu? Unuttum ben ona. Şimdi bunu oynadık. Bunu oynayalım. Kablo mu yapacağız? Aynen. Salak değilsen yaparsın bunu. Salakmışım ben. Şuraya şundan koyalım. Burayı da böyle yaptık. Tamam. 400 oldu. Ver parayı. Ulan bir gün bir anime kızı için çalışacağımı söyleseler siktir lan derdim. Ama işte insanın başına gelmeyince anlamıyor.
Yaşasın! Artık televizyonu alacak kadar paran var.
Ben şimdi sana televizyon alacağım. Sen karşılığında ne vereceksin? Karşılıklı değil mi bunlar şimdi? Ben amma hizmeti mi yapıyorum? Küçük bir televizyon al.
Mobilyalar, mini televizyon. Al bakayım yavrum. Sana neler alacağım da.
<laughs> İşte bu. Küçük, taşınabilir ve ucuz. Tam da istediğim gibi.
Aynı benim gibi. Küçük, taşınabilir ve ucuz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim bebeğim. 10. gün mü? Anasının nikahı.
<laughs> Gelmişsin.
Geldim.
Hey, tarağımı kaybettim de.
Yarağını mı kaybettin?
Bulmamda yardımcı olur musun?
Olur.
Önce komodini kontrol et. Sanırsam orada bırakmıştım.
Bir iyice biz de şey olduk ha. Vallahi billahi babet köpeği.
Belki de farklı bir yerdedir.
İçine mi soktun ha? Bana fantazi mi yapıyorsun?
Sadece ocağa bakma. Tamam mı?
Ocağa bakmayın.
Orayı kontrol ettim.
Tamam. Buradan başlayalım. Bıçak mı düştü? Lan Mito. Hayırdır lan? Oyuncak. Para bilmem ne. Sen bunu nereye koydun gözünü sevdiğim? Benim animeciğim nerede bu? Oha amına koyayım.
Hey, oraya bakma demiştim.
Ya abla elektrikli testere sokmuşum fırına. Normal mi bu?
Arkanı dön de burayı temizleyeyim.
Allah Allah.
İşte tamamdır. Hadi devam edelim. Ve <laughs> az önce gördüğünü unut. Tamam mı?
Yani fırına elektrikli testere attığını söylüyorsan ve hatta banyonda bıçak çıkması bence bilmiyorum ama hadi öyle olsun şimdilik. Ha buldum lan tarağını yarağını.
<laughs> Tarağımı bul. Öyleyse şimdi ne yapsak?
Ne yapalım? Tarakla bir şeyler mi yapacağım? Ha?
Selam.
Aleykümselam.
Bana çok yardımcı oluyorsun.
Evet.
Gerçekten.
Öyle bir eşeklik yapıyorum evet.
Ama şu televizyon güzeldi de pek dayanamadan bozuluverdi.
Götüne mi soktun abla? O eski televizyon üstüne vur çalışır o ya. Öyle çek şey yapmaya gerek yok.
Her neyse. Şu dolabı hareket ettirmemde yardımcı olur musun?
Olur.
Çok ağır da.
Ne yapayım yani peki onun için ben? Şuradan buraya mı? Aynen tamam.
Teşekkür ederim tatlım.
Rica ederim tatlım.
Of, daha bir gün oldu ama seni çok özledim.
33 gün. Yani bir günde kafa dinleyin be karı. Lan daha manitam olmadan evli kadın tribi atıyor.
Keşke beni daha sık ziyaret etsen.
Yani 32 gün boyunca ziyaret etmişim, bence yeter. Mite'ye bir hediye ver. Tamam. Ne verdim ona?
Ha?
Bir tane de tarrak ben aldım sana.
Bu bana mı?
Sıkıldıkça oynarsın. Şş.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim ben de konuşayım bırak. 37. gün.
Selam. Düşünüyordum da.
Neyi?
Keşke yüz yüze tanışabilseydik.
Abla ona yapacak bir şeyim yok yani.
Tanışamıyor olmamız sinirlerimi bozuyor.
Sen sanalsın, ben gerçeğim, anlıyor musun? Biz asla kavuşamayız. Lanet olsun.
Her gün bana çok yardımcı oluyorsun. Çok kibar davranıyorsun.
Evet, yapıyorum öyle şeyler. Malım ben biraz da hani. Yani sana da baktığımda maşallah giderin de var yani. Birkaç beklentim var aslında. Hiç karşıladığını görmedim.
Ben de senin için bir şey yapabilmek isterdim.
Oo. Ne mesela? Ne yüzün asıldı hemen ya?
Bir fikrim var.
Neymiş? Ne yapacak bakayım bu karı? Üstünü mü çıkaracak lan?
Artık birlikteyiz.
Nasıl yani?
Hadi şu telefonu bırak.
Ne diyorsun be abla? Ne dedi lan bu? Bir bok anlamadım ha.
Neredeyim ben? Burası tanıdık geliyor. Bekle, ben oyunda mıyım?
Siktir. Oğlum hep istemişimdir lan. Bir tane oyunun içine girmek. Granny falan değil ama. Şimdi bu odaya gitmem lazım. Selam yazıyor. Yoksa. Sen burada mısın? Aç lan kapıyı. Ne yazıyor lan? Sürüm 1.5. Değiştirmek için programı çalıştır. Bu niye ötüyor lan? Bastım. Gerekli objeleri bul ve tarayıcıya koy. Neymiş? Kalem, kaşık, çiçek. Kalem. Attım buraya. Keşke nerede bulacağımı da söyleseydi. Kaşık diyorsa mutfakta filandır herhalde. Ha, kaşık burada. Bir de çiçek gibi bir şey istediydi. Onu nereden bulacağım lan? Aa, burada mumun altında. Buldum. Tamam, onu da buldum. Objeleri tarat, makineyi çalıştır. Buradan mı? Yükleniyor diyor. Portal mı açıldı? Biri mi gelecek, ben mi gideceğim? Galiba ben gidiyorum. Oğlum burası da sanal değil mi zaten? Nereye gittik acaba? Kapıda elektrik panosuna git. Kapıdaki elektrik panosu. Neredeki kapı? Yani şu güzelim yer ne hale geldi ya. Kapı buradaydı. Tam burası. İyi, açtık elektriği. Açmadık mı oğlum? Açmışız. Niye burası öcü filmi gibi kaldı? Nereye gideceğim? Yatak odasına gidelim. Kayıp pilleri bul ve geri makineye tak. Ya sen habire bir şey aratıyorsun bana ya. Açsana oğlum kapıyı.
Al pil al. Şimdi aç. Ne oluyor amına koyayım ya? Kimsin? Ben Mithat, çılgın Mithat. Geliyorum. O ne lan? Kimsin yazıyor. Geldik kapıya. Buraya niye çıktı ki? O ne lan? El vardı. Nereye gideceğim? Burada arayacağım herhalde diğer pili. Aynen. Buldum. Tamam. Sesler de var. Ya ben anime kızın evine gelecektim ya. Nereye tak? Buraya takacağız. Öteki. Onu da buraya. Ekran kartı mı lan öyle? Sunucu pilleri eksik. 4 tane mi bulacağım? Eyvah amına koyayım. Aa, beni izliyor lan. Bakayım. Vallahi beni izliyor. Tamam, biri buldu. Ver bunu. Aa, burada da gözler var. Buraya nereye takacağım? Buna mı? Tamam. Buzdolabında mı lan acaba? Ne alaka ya, ver. Salak salak yerlere pil koyuyor. Bize anime karısı bile delisi geliyor ya. Biz normalde bulamayacağız abi. Nereye? Buraya mı? Tamam. Taktım. Makineyi çalıştır. Nereden? Buradandır. Tamam, yüklüyor. Ben nerelere gidiyorum böyle durmadan ya? Isekai animesi çekiyoruz. Ne? Tatlı eve geri mi geldik?
Merhaba.
Ananı sikeyim senin.
Sonunda tanıştık. Çok heyecanlandım. Soruların var biliyorum. Görebildiğin üzere seni yanıma getirebilmek için bu özel cihazı yaptım. Ama oyunun daha başka bir sürümüne başladım. Benim şey oldu. Neyse, uzun hikaye. Seni gördüğüme sevindim.
Ana çok garip lan. Sonunda birlikte. Çıkım bir etek altı. Mutfağa mı gideyim? Ne gideceğim be? Oyuna nasıl girdim? Yere geri dönmek istersem sen Mita mısın? Siktir et, bir mutfağa gideyim buna. Uzun uza konuşmayalım. Gidelim bakalım. Aa, televizyon kumanda mumanda da var. Ne bu? Devam et. Yüzük mü? Anime kızına evlenme teklif edeceğiz lan.
Aha.
Aç mısın? Yemek yapalım mı?
Olur bebeğim. Yavrum gel birlikte yapalım.
İşte havuçları doğra.
Tabii.
Bu sebzeler nereden geldi? Az önce burası boştu.
Oyundayız. Unuttun mu? Hadi yardımcı ol.
Oğlum çok güzel lan. Ne yapacağım? Geri mi çekeceğim? İleri. Geri. Ha böyle. Ha, yara kokuşar gibi burada. Oh hadi hadi hadi. Geri ileri. Ya bu böyle yapsam olmuyor mu? Yanlış anlamayın, mouse'la oynuyorum şu an.
Teşekkür ederim. Şimdi makası getirir misin? Banyoda.
Olur bebeğim benim. Böyle korku oyununa ben okeyim bu arada hani. Hiç öyle korkunç değil, ne güzel anime karıları var. Bu ne lan? Kontrol et. Summer koy. Anlamadım ama durdu galiba. Bir tane vidayla tutturduk ya onu. Makas nerede? Ha buldum lan. Bak şu Cadılar Bayramı efektleri her şey gizliyor ha. Geliyorum yavrum.
Hadi otur bakalım.
Nereye? Ha. Oh. Ne yaptın sen bana?
Sos ister misin?
Abla ne yapmışım öyle ya? Mısır gevreği gibi. Olur.
Pekala. Ne tür bir sos bu?
Bu bir aşk sosu. Aşkla dolu ve dünyaya farklı bir bakış açısı katıyor. Alışılmadık değil mi?
Öyle.
Kartuşlar, makası ver. Makası ver. Hiç karıştırmayalım şimdi ortalığı. Oh dök dök dök.
Yemeğe başlamadan önce konuşmak ister misin?
Bıçak varken neden makas kullandın? Neden tüm pencerelerde sadece beyaz ışık var? Bu rüya gibi hissettiriyor. Eve ne zaman giderim? Evin rahat duruyor. Afiyet olsun. Niye makas kullandın dayı?
Makas ya da bıçak. Sosu açarken bıçak da kullanırdım, evet. Ama sen geldiğinde her şeyin hazır olmasını istedim. Sana sürpriz yapmayı seviyorum. Hem uzun da sürmedi. <laughs>
Mantıklı geldi. Emin rahat duruyor.
Öyle değil mi? Kalabilirsin. Sorun etmem. Aslında kalmanı istiyorum zaten.
Süper lan, kira derdi yok. Neden tüm pencereler?
Burada işler böyle. Uzaktaki şeyleri göremiyor olmanı garip bulabilirsin.
O kadar da garip gelmedi aslında. Dürüst olayım, zarif duruyor.
Bence de öyle. Takılmayı engelliyor.
Takılmalarımı engelliyor.
Evet, hala çözülmemiş hatalar da var. Umalım da karşımıza çıkmasın.
Yani bu rüya gibi hissettiriyor diyelim.
Rüya mı? Kaçmak mı istiyorsun yani? Olan her şeyi unutmak.
Hayır, öyle değil. Burası çok garip ve gerçek dışı hissettiriyor.
Rüya rüya. Kabus değil.
Ama sen gerçek duruyorsun.
Gerçek duruyorum da ne demek? Ben gayet de gerçeğim. Seni şapşal.
Eve ne zaman giderim? Kızdıralım azıcık.
Geri mi gitmek istiyorsun? Ama neden? Burası çok güzel ve rahat da. Ayrıca ben varım.
Yanlış anladın. Kalmak isterim. Sadece endişeleniyorum. Evde bir şey unuttuysam diye. Bir anda buraya geldim ve hazırlanmak için hiç vaktim olmadı.
Pardon, o kadar düşünemedim.
Kondom unuttum.
Afiyet olsun.
Hadi yiyelim. Leziz sevgi.
Teşekkür ederim.
Şimdiden hepsini bitirdim. Benim tabağıma baksana. Bitmiyor.
Tamam bana ne ye. Kalktım ben. Bulaşıkları lavaboya koy. Koyalım. Ne oldu lan?
Mita, ne oluyor?
Pikselleştim. Ne oldu lan? Karı domalttı bizi.
Ne oldu? Nasıl hissettiğini söyle.
Kalbim çarpıyor ve gözüm kararıyor.
Anladım. Sanırım sorunun ne olduğunu biliyorum.
Neymiş?
Kalkabilir misin?
E hadi. Abla ekran gitti. Hey. Lan yatağa mı götürüyor beni? Uyku ilacım vardı lan onda. Banyoya götürüyor. Oo. Zivap.
Bunlar nedir?
Hap, sana iyi hissettirecekler. Aynanın karşısına geç.
Bak mavi hap verdim abi.
Hapı yut. Hadi ama.
Hapı yuttuk zaten.
Nasıl hissediyorsun? Daha iyi misin?
Evet, bu biraz hızlı oldu.
Bir oyundayız. Burada her şey çok daha basit. En küçük çabayla bile çok büyük bir sonuç elde edebilirsin. Hepsi konseptin bir parçası. Basitlik.
Nasıl yani?
Havuçlar mesela. Bir tane doğradın ama üç tane doğramışsın gibi kullandık.
Yani.
Bak, bunların hepsi çok ani. Korkuyorum. Hem de az buz değil.
Karı nereye gitti?
Mita?
Hay işler garipleşmeni yiyeyim ya. Gel Mitacım. Gel gel.
Gel kız, üzülme.
Hah, uyandın mı?
Uyandım.
Buraya nasıl geldin? Yanımda duruyordun.
Yo, durmuyordum. Aynanın önünde dondum. Ben de gittim.
Odalar neden değişti?
Evindeymiş gibi hissetmen için etrafı yeniden düzenledim. Burada odaları dilediğimiz gibi değiştirebiliriz.
Yapmana gerek yoktu. Etrafa alışmaya başlamıştım.
Böyle daha rahat edeceğini düşünüyorum.
Abi çok güzel bir olay ya. Düşünsene istediğin odayı istediğin an değiştiriyor. Sims gibi lan. Ne yapalım?
Bu ne lan?
Bazen öyle oluyor. Oda yükleniyor. Biraz zaman ver.
Tamam.
Bu çok garip. Birinin telefonunda mıyız? Şu yüklemesi uzun süren yavaş telefonlardan mı?
Kesinlikle hayır. Bu dünyada hiçbir şey mükemmel değildir. Dünyanın çekirdeğiyle birlikte yükleniyoruz.
Dünyanın çekirdeği mi?
Tipik değil mi? Neyse, oynayabileceklerimiz konsol oyunu ya da kart oyunu. Sen seç.
Hayatımla oynamak istiyorum. Konsol oyun. Gel eline vereyim, gel gel.
Ne oynamak istersin?
Süt skandalı.
Bu bir savaş oyunu. İlk kimin ekşidiğini göreceğiz. Güzel oyun.
Gel eline vereyim, gel gel. Ya şöyle çat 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 iki tane vurayım sana.
Dövüşmek ister misin? 4 kere kazanman gerek.
Zıpla, eğil.
Başlayalım.
Saldır, sağ.
Korkma. Başlarda seni çok ezmeyeceğim.
Hangisi bendim lan? Oh, dümdüz vuruyorum ha.
İyi gidiyorsun.
Yat lan aşağı.
Sonrakine odaklansam iyi olur.
Hadi gel gel gel. Hop. Hop. Ananı. Gel buraya. Hadi hadi hadi. Hadi öğren de gel. Bir oyunda bir hareket kazandırıyorsa sonuna kadar yaparım, hiç üşenmem.
Ne oldu? Ne?
Orospu hile yapıyorsun.
Sıkıcı.
Hadi gel gel gel. Bu karı benden çok vuruyor ya.
Pekala, bu kadar. Kadere inanır mısın? O parmaklar neymiş öyle?
Hadi al bakayım eline konsolu.
Başka bir şey oynamak ister misin?
Yok.
Yoksa yeter mi?
Nasıl yapacağız? Yeter. Başka bir şey oynayalım gel.
Tamamdır o zaman. Kart oynayalım mı? Odamda.
Oo, olur olur. Gel gel. Hemen hemen hemen. Abla dur ama.
Gel bebeğim. Gel. Ulan anime kızı manitada bu oda değil, bu banyo bu. Aşkım dur, hatlar karıştı, odalar değişti ya. Hadi gel. Cezalı ama kaybeden üstünü çıkarıyor.
Tamam, oynayalım mı? Oyun şöyle oynanıyor. Çipteki sembol oyunun tipini gösterir. Örnek verecek olursak, mesela kalp. İkimiz de bir kart oynarız. Senin kartının değeri benim kartımdan daha yüksekse sen kazanırsın.
E blackjack bu.
Kartlarını al.
Ha yok lan, Yu-Gi-Oh gibi kart oyunu.
Hop, şu kartlara bir bak. İlk ben başlıyorum.
Ya siktir git. Orospu.
Sen de.
O ses neydi? Dolaptan geliyor.
Ses mi? Ne sesi? Ben hiçbir şey duymadım. Ne duyduğunu düşünüyorsun?
Sanki tıklama gibiydi. İçeride biri mi var?
Ama kimse yok.
Açıp kontrol etmek istiyorum.
Başkası mı var lan?
Beni biraz ürpertti.
Ama neden yine?
Kim var ki burada? Aç.
Sana ne oldu birden ya? Dolapta iç çamaşırlarım var.
Aa çekil.
Benden sakladığın bir şey mi var yoksa?
Neden sadece bana güvenmiyorsun? Neyi yanlış yaptın? İstediğim, sadece tek istediğim şey senin benimle olman.
Ben de öyle isterim. Ama yine de...
Mala bak.
Dolaba niye bu kadar takıldın ki?
Sadece tıklatmanın sebebini merak ediyorum.
Sadece bu dünyada 4 oda olduğu için mi? Burası sana yetmiyor mu? Neden benimle kalamıyorsun ki?
Abla manyak mısın ya? Çık git ya. Şart ana hikayeyi tamamla. Bir konsol oyunu oyna. Bir boss'a bir şans ver. Havalandırmayı görmezden gel. Buzdolabının dökülen mıknatısları topla. Ocağı görmezden gel.
Anlıyorum.
Çık lan çık.
Yine bu. Dolabı kontrol mü etmek istiyorsun?
Evet.
O zaman et. Bak bakalım ne varmış.
Ne oldu amına koyayım ya? Aç bakayım. Oynayalım mı? Olur, oynayalım. Vallahi ben daha ne kadar ilerleyeceğimi bulamadım. Biraz video izler öğrenirim. Şimdilik bunu bir bölüm olarak kesiyorum. Çünkü bu tek seferde bitmeyecek ve oyunu size çok kısaltarak göstermek istemiyorum. O yüzden bölümleri kısa kısa, mesela ikinci bölüm, üçüncü bölüm olarak tutarım. Şimdilik bunu kapatıyorum. Eğer ki video izlenirse, like alırsa, işte etkileşime girdiğini görürsem ikinci ve üçüncü bölümünü de çekerim. İlla bir zaman etkileşime girer. Ne zaman etkileşime girerse o zaman çekerim. Ha benim şeyim ne? Artı 15 like'ın üstüne çıkarsa erkenden çekerim. Şimdilik kaçtım. Çok fazla korku şeyi göremedim. Ama bu bir yandan iyi. Biraz rahat oynamış olduk. Ama oyunun atmosferini çok beğendim. O yüzden devamını ben çekmek isterim. Eğer siz de beğenirseniz devamı gelir. Şimdilik ben kaçar. Allah'a emanetsiniz.